Arkadaşlar, Wild Rift ilk maça giriyorum. Hemen bir uzun kılıç alıyorum. Güzel, bunu kullanacağım. Garen oynuyorum arkadaşlar. Solo'da oynayacağım. Ben zaten normal LoL'de biliyorum Mobile Legends'tan geçmeyi. Bakalım nasıl olacak. Oyun sesini açayım birazcık. Bu şekilde. Yalnız bu adamın aşağı gitmesi gerekiyor mesela. Ama çekilmiyor. Beyinsiz olduğu için arkadaşlar. Evet, şurada Nasus var, görüş verdi. Bakalım son vuruşun muhabbeti nasıl olacak şimdi bu gerizekalı yüzünden. Nasıl rahat verme. Full vur buna. Stack kastırma. Amına koydum. Çocuğu yüzünden oynayamıyorum ki arkadaşlar. Kusura bakmayın, küfür ediyorum ama. Arkadaşlar, bu karakter stack kasınca oyunu tek başına taşır. Öyle bir lanet bir karakter. O yüzden bunu hiç stack kastırmadan oynamamız lazım. Attım yanmayı da güzel. Ölür mü? Ölsün ama. Ananı satayım be. <laughs> Bizim gerizekalıyı kestim. Mobile Legends'tan geldiğim için şu son vurma muhabbetine alışamadım hala. Şöyle kuleye öldürdük bir posta minyonları direkt base atacağım. Ya da base atmama gerek yok aslında, ben bunu... Bu adam beni kesemez. Bu arada fırla girmiş zaten. Ben bunu olabildiğince stack kastırmamam lazım. Minyon avantajını da üst kendi üstüme alırsam güzel. Kesip kesmem önemli değil arkadaşlar. Adam stack'te farmda geride kalsın. Ben zaten item alıp geldiğimde ağzına sıçacağım onu. Güzel. Yeni başlayanlar için öneririm arkadaşlar. Garen oyunun en basit karakterlerinden.
Şunu oynar mıyız acaba ya? Oynarız her türlü. Ama öl abi. Çok güzel. Şu minyonları arkada tutabilir miyim arkadaşlar? Mobile Legends'taki gibi deneyeceğim mi? Bakayım kesebiliyor muyum? Aslında kesiliyor. Adam hazır geri düşmüşken böyle yapayım, kuleye ölsün bütün minyonlarda. Çok güzel de bu adam beni kesebilir. Şuraya bir vardı at. O vardı, görmediniz. Arkadaşlar base geldim, bir tane Youmuu hayalet kılıcını alacağım. Karabalta değil de. Bir çizme alacağım, bir de başka da bir şey almayacağım. Ben şöyle koşa koşa lane'e gidiyorum. Şu harita muhabbetini işte haritanın üstüne dokunmak gerekiyor bakmak için. Ben şu an elimle haritayı kaydırmaya çalışıyorum. Tam böyle istediğim şekilde kaydıramıyorum da alış, zamanla alışılır. Güzel. Bu Youmuu'ya basılmıyor mu ya? İtem tamamlandı ya. Değişti mi itemin şeyi? Güzel. Bak orospu çocuğu arkadaşlar sürekli beni takip ediyor diyecektim. Güzel, bu adam azıcık daha açılsa. Bak hasarı görüyorsunuz mu arkadaşlar? Ne kadar öne geçtim, adam beni kesecek neredeyse yüzsüz. Kuleden hasar yemedim bu arada orada. Tamamen adamı kendine attı hasar. Azıcık düzgün oynasa kesebilirdi. Bak para farkına bakalım aramızdaki. Adamdan iki K fazla kasmışım, ona rağmen kesiyordu beni. Kuleye devam edeceğim hiç.
Minyonun üstünü ele geçirip aynen. Bak şimdi minyonlar da vuracak bana, bu bana vurduğu için. Böyle kullanın arkadaşlar bunları. Güzel. Bakıyorum şöyle miktarda adam yok. Şu an bir mide dönebilirim ya. Alırız kuleyi, alırız. Abi kuleyi vursanız amına koyayım. Arkadaşlar vursalar alırdık rahat şekilde. O yüzden çıkmadım. Adamlar gitti minyona kilitlediler. O yüzden şey oldu. Kucağa aldılar beni. Güzel. Şunu yakalarsam yine bir keserim. Bak can yenilemesini azalttım. Bat. Şu an adamları da kesemeyeceğim hiç kimse yok ya. Göstermek ama için. Şuna da şöyle. Arkadaşlar yavaşlatın. Basa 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 hiç. Ama hiçbir şey yapamaz hiç. Sıfır. Vur bir tane. Şurada pusacağım bakalım. Gelen giden olacak mı? Hemen minyonları tutayım ben de. Bizim minyonlar odaklanmasın bunlara. Güzel. Açarız abi kuleyi. Yani benim buradan çıkmam lazım. Oy. Şurada adamları korkutmak amaçlı duruyorum. Şu an keserler bir her türlü. Güzel.
Ah. Bak şimdi bak. Amına koyayım. Tövbe estağfurullah. Şu an adamlar da çok bilmediği için rahat geçiyor maç. Neyse ben beş gidiyorum, yoksa olacağım. Ağzına sıçayım. Orman kesmeyi deneyeceğim. Bakayım kesebiliyor mu? Rahat kesiliyor ormanda. Baron başlayalım diyorlar. Sanki alınması zor gibi ama arkadaşlar. Hiç güven vermiyor. Cık. Alınmıyormuş arkadaşlar baron. Kolay kolay onu öğrenmiş olduk. Şimdi bu arkadaş şurada. Güzel güzel güzel. Gel önüme, gel önüme, gel önüme. Bilerek ulti atmıyorum arkadaşlar. Gelen olursa ona saklamak için. Şurada bilerek görüş veriyorum ki gelsinler direkt bir komboyla keserim her türlü canım, çünkü şey hasarım fazla önde olduğum için. Şunu şurada önde biraz tutsam minyonları. Güzel. Arkadaşlar ultim o kadar da iyi hasar atmıyormuş. Bunu öğrenmiş olduk. Çık şuradan çık. Ananı s- Arkadaşlar kayda girmeyi unutmuşum. Maç bu şekilde bitti. Yani basit bir maçtı arkadaşlar. Kimse bilmediği için oyunda. Biraz hafif bir ping sorunu var oyunda. Onun dışında gayet güzel. Daha sonra ya oyun bu yani on iki üç üç gitmişim, on dört K kasmışım. Gayet güzel, takımda en fazla ikinci ben kasmışım.